Merhabalar sevgili Gelişen Ekonomi izleyicileri. Bugün de sizlere Şanlıurfa Ceylanpınar'dan sesleniyoruz. Tarım Kredi Kooperatifi'ne konuk olduk ve yanımızda başkanımız Mehmet Bey bulunmakta. Ben hemen kendilerine dönmek istiyorum. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, merhaba.
Efendim öncelikle sizleri biraz yakından tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet Uman, Ceylanpınar Tarım Kredi Kooperatifi Başkanıyım.
Hı hı.
1728 sayılı Ceylanpınar Tarım Kredi Kooperatifi Başkanı olarak ve ben ve müdürlerim dahil size hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Ve Mehmet Bey, ben biraz burada Tarım Kredi Kooperatifi Ceylanpınar Başkanlığı adı altında ne gibi hizmet ve çalışmalar yürütüyorsunuz? Makamınıza geldiğiniz günden bu yana bunları detaylı bir şekilde sizlerden dinlemek istiyorum.
1728 sayılı Ceylanpınar Tarım Kredi Kooperatifi Başkanı olarak bize bağlı 33 köyümüz var.
Hı hı.
Ortak sayımız 546. 2015 yılı tahsilat oranımız %96.
Hı hı.
Hedefimiz inşallah 2016 %100 tahsilat olacak. Çiftçilerimize verdiğimiz kredi 3 trilyon 400 TL vermişiz.
Aslında oldukça yüksek miktarlarda yardımlarınız var değil mi Mehmet Bey?
Evet, bütün çiftçilerimize yardım ediyoruz.
Hı hı.
Kendi ihtiyaçlarına göre.
Hı hı. Peki işiniz aslında çiftçiler. Çiftçiler neler yapıyor? Yani hangi alanlarda onlara yardım ve destek gösteriyorsunuz?
İşte dediğim gibi çiftçilerimize tarlasına göre, dönümüne göre gübre veriyoruz, mazot veriyoruz, zirai aletler veriyoruz.
Hı hı.
İhtiyaçlarına göre, bir çiftçinin ihtiyacı neyse onu karşılıyoruz.
Peki şu an gündemde bulunan tarım ve çiftçiyle ilgili güncellemeler hakkında neler düşünüyorsunuz Mehmet Bey?
Şu anda bizim herhangi bir çiftçilerimiz sıkıntısı yoktur. Bir elektrik sorunumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Onu tek bir Tarım Bakanımızda olsun veyahut Enerji Bakanımızda talebimiz bu.
Hı hı.
Bu elektrikle ilgili bize bir yardımcılar olursa çok iyi olur.
Bunları da buradan iletmiş olalım. Mehmet Bey, ben bir de makamınızda bulunduğunuz günden bu yana hangi projelerin altında Mehmet Uman'ın imzası var? Bunları sizlerden dinlemek istiyorum.
İmzamız şöyle, ben 16 yıldan beri, 2000 yılından beri Ceylanpınar Tarım Kredi Kooperatifi olarak seçildim.
Hı hı.
Geldiğimde tabii benim kooperatifim yalnız değil. Bütün bölge kooperatifleri durumları iyi değil. Sağ ol bizim yeni hükümetimizden dolayı Sayın Başbakanımız, o dönemdeki Başbakanımız Tayyip Erdoğan sayesinde her şey düzeldi.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda kooperatifimiz bayağı büyük bir sermayemiz var.
Hı hı.
Çok güzel bir şekilde yürüyoruz. Ben ve müdürüm, müdür yardımcım, elemanlarım hepimiz canı gönülden çalışıyoruz.
Hı hı. Peki bu hummalı çalışma diyelim aslında kaç kişilik bir kadroyla devam ettiriliyor? Yani bünyenizde kimlerle işbirliği içerisindesiniz?
Ben ve yönetim 5 kişi, personellerimizden 3 kişi, 8 kişiyle bu çalışmayı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gayet olumlu çalışıyoruz.
Benim bütün yönetim benden hepsi büyükler, hepsi benim abilerimdir.
Hı hı.
Yönetim olarak. 4 tane yönetim abilerim var.
Hı hı.
Hepsi de yaşça benden büyüktür. Bir küçüğüm var.
Peki Mehmet Bey, şu an aslında kooperatif olarak güzel bir noktadasınız. Biraz önce sizlerin de bahsettiği gibi. İlerleyen yıllarda sizleri nerelerde göreceğiz? Yani aklınızda düşündüğünüz projeler arasında neler geliyor?
Tarım Kredi Kooperatifi olarak devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Çiftçilerimize güzel bir hizmet vermek istiyorum.
Hı hı.
Elimizde ne gelirse onu yapıyoruz. İyi şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Mehmet Bey, sizler buradan son olarak bizleri izleyen değerli izleyicilerimize buradan neler aktarmak, neler iletmek istersiniz efendim?
Bütün çiftçilerime bol kazançlar diliyorum. Bütün çiftçilerimize bizimle alışveriş yaptığı için hepinize teşekkür ediyorum. Kooperatif ailesiyle çalışma yaptığı için. Size de teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey bu güzel ve değerli bilgilerden dolayı. Başarılı ve güzel günler sizlerle olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim ablası.
Evet sevgili Gelişen Ekonomi izleyicileri, bugün de sizlere Ceylanpınar Şanlıurfa'dan seslendik. Şimdilik sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.